Şiirlere yazdım, cümleler usandı. Kalbimle sevdim, ciğerim yandı. Kalabalık bir şehrin yalnızlığıydı benimki. Bu gece deli gibi özledim seni. Sensizlik içimde kör olduğunda, hayalin karşımda canlandığında, umutlarım tükenip de gün doğduğunda, geleceksin diye bekledim seni. Kadermiş dediler, aldırmadım ki. Bitermiş dediler, inanmadım ki. Bir ömür bekledim, sen gelmedin ki. Umutsuz bir aşkla sevdim ben seni. Umutsuz bir aşkla sevdim ben seni.